Teknoozel'den herkese merhaba. Bugün sizlere efsane bir cihazın kutu açılımını yapacağız. Kısa bir video olacak. 11 inçlik iPad Pro 2020 modelinin kutu açılımını yapacağız. 21 Eylül'de sipariş verdik. Yaklaşık 16 Ekim'de de cihaz bize teslim edildi. iPad ile beraber hediye olarak AirPods kablosuz kulaklık da veriliyor. O daha önce elimize ulaşmıştı. iPad'de yeni ulaştı elimize. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz hep beraber. Cihaz özelliklerinden bu videomuzda bahsetmeyeceğiz. Sadece kutu açılışını yapacağız. Daha sonraki uzun kullanım inceleme videosunda özelliklerinden de bahsederiz. Apple ürünlerinde ekstradan ambalaj açmak için gördüğünüz gibi bir bıçak, bir şeye ihtiyaç kalmıyor. Kolay açılabilecek şekilde yapılmış. Güzel şık bir kutuda geliyor ürün. Şimdi şu çöpleri bir kenara atalım ve yavaş yavaş efsane kutuyu açmaya başlayalım. Şöyle alt kısmında ürünün seri numarası. 128 GB'lık modelini aldık biz. Şimdi kutuyu açıyoruz. Açılmamakta ısrar ediyor ama evet, cihaz karşınızda. Üstünde koruma jelatini. Renk olarak bu model uzay grisi modeli geçiyor. 3 kameralı. Şöyle cihazın alt kısmında kullanım kitapçığı, kullanım kılavuzu yerleştirilmiş sanırım. Onun altında adaptör ve şarj kablosu var. Kullanma kılavuzu Türkçe'de konmuş altta. Orada kısaca ilk açılma önerileri yazıyor. Kullanma kılavuzu ve Apple logosunun bulunduğu sticker. 1 metre uzunluğunda USB Type-C şarj kablosu. İki tarafı da Type-C olarak çıkıyor. 18 wattlık hızlı şarj adaptörü. Normal diğer cihazlara göre biraz daha çabuk şarj ediyor bu hızlı şarj adaptörü. Onun dışında yanında başka bir şey yok. Şimdi iPad'in jelatinlerini de açalım ilk defa kutu açılımından sonra.
Şimdi jelatinini de açalım. Artık yavaş yavaş kullanıma açılsın cihaz. Arka kısımdaki jelatini kaldırıyoruz. Uzay grisi renk oldukça güzel. Şimdi ön kısım jelatinini de açalım. Tabii daha sonra koruma kılıfı falan alıp o şekilde kullanacağız. Zaten kalemi daha önce kutu açılımı yapmıştık. Gördüğünüz gibi 11 inçlik ekran. 11 inç likit retina ekran geçiyor. HDR destekli bu ekran. 2388'e 1668 çözünürlükte bir ekran. Şimdi ilk açılışı yapıyoruz. Tabi bu açılışı daha sonra devam edeceğiz. Şimdilik sadece bir ekranın açılıp açılmadığını bir kontrol edelim. Evet, Apple logosu göründü. Şimdi ekran açılıyor, cihaz ilk açılışı. Ondan sonra bir süre kullanıp ondan sonra bir teknik özellikleriyle ilgili bir tane video çekeceğiz. Aynı zamanda Apple Pencil kalemi de yanında inceleyeceğiz. Direkt Türkçe olarak açılıyor ilk açılışta. Birkaç dilde merhaba diyerek ekran açılıyor. Evet, burada dil seçeneğini seçip ilk açılışa başlıyoruz. Kalemi de yan tarafa mıknatıslı yapıştırınca kalem de şarj olmaya başlıyor. Kutu açılışı bu kadar. Uzun kullanım incelemesinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.